Şimdi arkadaşlar birazcık beta zırh ayarladım Sura'nınkini. Bunları artı basacağım. Artı dört artı beş yapacağım. Canavarlı zırh deneyeceğim. Umarım şanslıyızdır. Bir tane geçirsek benim için iyi. kırk yedi adet savaş kağıdı ürettim. Bunları bir hepsini hızlıca bir artı dörde basayım. Basayım. Evet, hepsini artı dört yaptım arkadaşlar. Şimdi bir kutsama kağıdıyla artı beş deneyeceğim. Artı altıyı da parşömen atacağım. Çünkü parşömenimiz az. Şöyle birinci attım. Birinci yandı. Şöyle ikinci artı beş. O da yandı. Üçüncü artı beş. O da yandı. Hadi lan bir tane geç bari. Oho. Full yakıyor. Yok, bunlar kutsama kağıdı lan geçmez arkadaşlar. Hadi bir tane ver bari. Lan bir tane ver. Hiçbiri geçmedi be. Hadi be, bir sekiz metin istiyorum ya. Düşük, düşük rütbe de bir işime yaramayacak şimdilik. Değiştim, hiçbir şey gelmedi. Hadi bir sekiz metin. Kanama saldırısı. Hadi bir sekiz metin. Evet, bir metin geldi. Evet, buna değişiyorum. Bundan da gelmedi. Bir daha değiştim. Buzun gücü toplam değer altı. Hepsini kutsama kağıdıyla artı beş yaptım arkadaşlar. Bayağı bir uğraştırdı. Şimdi parşömenle artı altı deneyelim tek tek. Şöyle birinci artı altı geldi, güzel. Şöyle ikinci artı altı güzel. Üçüncü artı altı. Dördüncü artı altı. Bir tane yandı. Bir tane daha yandı. Güzel gidiyordun, yanma be. Hayda. Hadi bir artı, artı altı daha geldi. Evet, bu da yandı. Arkadaşlar hepsini artı altı yapma başardım. Şimdi yediye deneyeceğiz. yedi yaparsak yüzde otuz şansla geçirme ihtimalimiz var. Canavarlı zırha. Böyle tekten tek tek bir başlayalım. Artı yedi gelir mi? Güzel, bir tane geldi. Hiç bozmadan devam edelim. Evet, bir tane yaktık. Evet, bir yedi daha geldi.
Hadi bir yedi daha gelir mi? Geldi. Evet, bir yedi daha. Bir tane yaktık. Hadi bir yedi daha. Evet arkadaşlar, geldik zırhımızı canavarla dönüştürmeye. Şu anda elimde iki tane artı beş, bir tane de artı altı var arkadaşlar. altı tane de artı yedi var. Şimdi biz bu işe başlarken yirmi iki won param vardı. on beş won kalmış. Yani bir yedi won harcamışım. En ucuz canavarlı zırh da altı won. Yani bir tane bile geçirsek bir won zarardayız. Birden fazla geçirsek geri kalanı karımız olacak. Şimdi arındırma dedik. İki tane şöyle yüzde beş şansla bir deneyelim önce. Böyle tamam bastım. Oha, yüzde beş şansla bir tane geçirdik. Bir tane daha bastık. Başarısız. Şimdi bir tane de yüzde on şansla geçirebiliriz. Tıkladım. O da başarısız. Geldik yüzde otuz şansa. Tıkladım. Bir tane yandı. Bir daha tıkladık. Yandı. Şöyle bir kapatalım. Şöyle bir kapataç yaptım. Hadi bir tane daha geçirsek kâra geçebiliriz arkadaşlar. Bastım. O çok güzel. Şu an kârdayız. Bir daha bastık. Yandı. Bir tane daha bastık. Yandı. Hadi lan bir tane daha geçir de tam kâra geçelim. Bastık. Maalesef iki tane geçirdik. İyi, hiç yoktan iyidir. Zarara uğratmadı. Şimdi arkadaşlar bir zırhın birini beş efsun yaptım. Değiştirme atacağız. Belki güzel bir şeyler yakalarız. Şöyle birinci sallıyorum. Ne geldi? beş yüz E P, geri kalanın çöp. Şöyle bir tane daha attım. on H P absorbe, on rüzgar geldi. Güzel, bu dursun. Bir de iki bin de H P'si varmış, bak yeni fark ettim. Çok iyi, dursun bakalım. Evet arkadaşlar, diğer zırhı da beş efsun yaptım. Dedim buna da bir değişim atalım. Bunu kullanacağız bir sürelik, ormanda falan kullanırız. Buradan bize ekstra iki canavar verdiği için bunu tak. Şimdi şöyle bir atalım. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Efsun değişmedi ki. Bir tane daha sallayalım. Evet. bin beş yüz ipi, diğerleri çöp. Hadi bir daha sallayalım. on beş kılıç. <laughs> Geri kalan çöp. Sonuncuyu da atıyorum. Evet, on beş şimşek, on C P absorbe. Bak bu dursun. Bir günde çarları kasacağım zaman bunu kullanırız. Kostümlerimi hepsini atacağım arkadaşlar. Zırha on beş ateş yakaladık. Bu dursun. Başta da bir ateş yakalayalım. Silah fişine de on kritik yakalamaya çalışacağım. Bir değiştirelim. Evet, on beş ateş geldi. Başladı. Bunu da takalım. Bir gelelim on kritik yakalamaya.
Evet, on kritte yakaladık. Yanında da üç delicisi var. İyi, yeterli şimdilik. Bunu da takalım. Bir tane de pet yumurtamız var arkadaşlar. Bunu da açalım. Bakalım tip kaç çıkacak. Evet, iki skill çıktı. Başlangıcı güzel ama ha, günü de iyi değilmiş. beş günlük çıktı. Tip iki çıktı arkadaşlar. Çöp. Geldik bir tur razor kesme arkadaşlar. Şimdi razor katına geldik. Boss'umuzu şu köşeye bir çekelim. Alıp gelelim. Evet, razora kaç kavuruyoruz göremiyoruz slotlardan. Patronumuzu kestik. Şimdi sandıklarımızı toplayalım. dokuz sandık atmış, idare eder. Arkadaşlar iki envanter sandık birikmiş. Bunları pazara atacaktım. Fiyatına baktım. Razor sandıklar dört buçuk M. Bunları satmak yerine bir şansımı deneyeceğim. Bir tane alev çıksa zaten alevinde en düşük bir won on M'den başlıyor. Yani şuradan iki envanterden iki alev alsak zaten parasını çıkarıyor. Bir şansımı deneyeceğim. Bunları bir açalım. Zaten buraya satsam iki on anca ediyor. Şimdi şöyle yavaştan bir açma başlayalım. Umarım güzel bir, bir açım olur. Birazcık da nemere sandıkları vardı arkadaşlar. Bunları da açalım. Belki buradan kar edebiliriz. Buradan bir titan dioksit çıkarsa. Hadi ver şuradan bir titan dioksit. Açım çok kötü ya. Vallahi hiçbir şey çıkmıyor. Buradan da hiçbir şey almadık. Komple zarardayız. Evet arkadaşlar, zarardayız. Neyse, yapacak bir şey yok.